Merhaba, Petopia Veteriner Kliniği Veteriner Hekim Alper Mete. Bu videomuzda Alman çoban köpeklerinde yani German Shepherd'larda yaygın sağlık sorunlarına değineceğim. Konuya başlamadan önce Alman çoban köpeklerinin genel özelliklerine değinmek istiyorum. Canlı mizaçlı, yüksek çalışma kapasiteli, sürekli eğitim ve ilgiye ihtiyaç duymaları öne çıkan özelliklerindendir. Şimdi Alman çoban köpeklerinde yaygın sağlık sorunlarına bir göz atalım. Sağlık sorunları söz konusu olduğunda kas iskelet sistemi hastalıkları ve sindirim sorunları gibi pek çok sağlık problemine yatkın olduklarını söyleyebiliriz. Yetişkin bir Alman çoban köpeği yılda en az bir kez veteriner hekim kontrolüne götürülmelidir. Ancak 7 yaş ve üzerindeki yaşlı köpekler için her 6 ayda bir veteriner hekim ziyareti önerilmektedir. Eğer köpeğinizde bahsedeceğim sağlık sorunlarından biri varsa daha sık veteriner hekim kontrolüne gitmenizi tavsiye ediyorum. Kalça ve dirsek displazisi. Kalça displazisi genetik bir durumdur ve özellikle Alman çoban köpeklerinde yaygın olarak görülebilmektedir. Hayvan Ortopedi Vakfı tarafından yapılan bir araştırmaya göre 139 binden fazla Alman çoban köpeği içerisinde yaklaşık olarak %21'inde kalça displazisinin tespit edildiği bildirilmiştir. Kalça displazisinin belirtileri arasında yürümede zorluk, dengesiz bir yürüyüş, ağrı ve ileri vakalarda hareketsizlik bulunmaktadır. Alman çoban köpeklerinde kalça displazisinin belirtileri 4 aylıkken bile gözlemlenebilmektedir. Kalça displazisi dejeneratif eklem hastalığı veya osteoartrite de dönüşebilir. Bu yüzden erken teşhis edilmesi oldukça önemlidir. Hafif vakalarda köpekler non-steroid ilaçlarla yaşamına devam edebilir. New York City'deki Animal Surgical Center'dan veteriner hekim cerrah Dr. Cameron kalça displazisi için en önemli tedavi yöntemlerinden biri de kilo yönetimidir olarak belirtmiştir. Eğer sahipleri köpeklerin kilosuna dikkat ederse bu klinik belirtileri önemli ölçüde azaltabilmektedir demektedir kendisi. Ayrıca veteriner hekim onaylı glikozamin, kondroitin sülfat ve omega 3 yağ asitleri de önerilmektedir. Fizyoterapi de tedavi seçenekleri arasında değerlendirilebilir. Daha şiddetli vakalarda ise nonsteroidlerin etkili olmadığı durumlarda cerrahi müdahale gerekebilir. Dirsek displazisi de Alman çoban köpeklerinde yaygın olarak görülebilmektedir. Ortopedi Vakfı'nın verilerine göre Alman çoban köpeklerinin yaklaşık %19'unda dirsek displazisi bulunabilmektedir. Bu dirsek ekleminin anormal gelişimi sonucunda oluşmakta. Belirtiler arasında topallama, oyun oynamaktan veya koşmaktan kaçınma, bacakların içe dönmesi, dışa bakan dirsekler, sert dirsek eklemleri ve eklem hareket ettiğinde çıkan çatlama sesi yer almaktadır. Hafif vakalarda tedavi, kilo yönetimi, sınırlı egzersiz, fiziksel terapi, eklem takviyeleri, antienflamatuar ilaçlar Eklem sıvısı modifiye edici ilaçlar önerilmektedir. Şiddetli vakalarda yine cerrahi müdahale değerlendirilmektedir. Dirsek displazisi tedavi edilmezse yine osteoartrite dönüşebilmektedir. Dejenere miyelopati, köpeğin hareket kabiliyetini yavaşça etkileyen nörolojik, sinirsel bir hastalıktır ve omurilik ile bel bölgesini etkilemektedir. Alman çoban köpeklerinde son derece yaygın olan genetik bir hastalıktır ve genellikle 4 ile 14 yaş arasındaki orta yaşlı ve yaşlı köpeklerde görülmektedir. DM'nin tam nedeni genetik faktörler dışında bilinmemektedir. Belirtiler omuriliğin beyaz maddesinin kaçınılmaz şekilde dejenerasyona uğraması nedeniyle başlar. DM'yi teşhis etmek başlangıçta zor olabilir. Çünkü erken belirtiler kalça displazisi, osteoartrit gibi diğer yaygın görülen hastalıklarla benzerlik gösterebilir. Erken belirtiler arasında köpeğinizin arka ayaklarının yerde sürtünmesi, hareketsiz dururken sallanma, yan tarafına itildiğinde kolayca düşmesi ve yataktan kalkmakta zorluk yaşaması yer almaktadır. DM'nin en ileri aşamalarında ise köpeğin arka bacakları tamamen felç olur ve idrar ile dışkı kaçırma başlar. Maalesef bu hastalık tedavi edilememekte, ilerleyici ve maalesef sonu iyi olmayan bir hastalıktır. Genetik bir mutasyon nedeniyle engellenemez ancak köpeğinizin gelecekte bu hastalığı geliştirme riski olup olmadığı bir takım testlerle belirlenebilmektedir. DM için öneri köpeği mümkün olduğunca aktif tutmak, obeziteyi engellemek ve kas kütlesini mümkün olduğunca korumaya çalışmaktır. Bu yürüyüş, yüzme, fiziksel terapi içerebilir. Köpek takviyeleri olarak da yine epsilon aminokaproik asit, N-asetilsistein, prednizon, B, C, E vitamini gibi ilaçlar genellikle hastalığın ilerlemesini yavaşlatmak için önerilmektedir. Gastrik dilatasyon ve volvulus ya da şişkinlik Alman çoban köpeklerinin göğsü derin olduğundan yine diğer bazı ırklar gibi hayatı tehdit edebilecek bir durum olan gastrik dilatasyon ve volvulus ya da şişkinlik için yatkınlık göstermektedir. Bu durum midenin gazla şişmesi ve sonra kendine dönerek mide girişi ve çıkışını tıkamasıyla meydana gelmektedir. GDV hızla ilerleyen bir hastalıktır ve başlangıçta çok az belirti göstermektedir. Erken belirtiler köpeğinizin karnına endişeli bir şekilde bakması, salya akıtması, ayakta durması ve esnemesi, kusacakmış gibi yapması ve şişmiş bir mide olabilmektedir. Durum ilerledikçe köpeğiniz nefes almakta zorlanabilir, güçsüz görünebilir ve hatta bayılabilir. GDV belirtilerini fark ettiğiniz anda köpeğinizi hemen veteriner hekiminize götürmelisiniz. GDV'nin midenin kendine dönmeden şişmesi durumunda da gelişebileceği unutulmaması gerekmekte. Şişkinlik daha az ciddi bir durumdur ve tıbbi müdahaleyle yönetilebilirken GDV acil olarak cerrahi müdahale gerektiren bir durumdur. Emin değilseniz en iyisi köpeğinizi veteriner hekiminize götürmeniz olacaktır. GDV son derece tehlikelidir çünkü mideyi ve diğer organları etkilemektedir.
Bu durum hızla şoka, kalp üzerinde yoğun strese ve ölüme yol açabilir. Erken teşhis çok önemlidir. Çünkü hastalık ilerledikçe ölüm oranı artar. Merck Veterinary Manual'e göre GDV'li köpeklerin yaklaşık %25-30'u maalesef yaşamını yitirebilmektedir. GDV cerrahisi köpeğin stabilize edilmesi için bir takım damar içi sıvılar, birikmiş gazın çıkışına izin verilmesi, midenin eski konumuna getirilmesi ve karın bölgesinin hasar yönüyle incelenmesini gerektirir. Şiddetli vakalarda gastropeksi denilen midenin dikilmesi, mide duvarının bağırsak ve dalağın alınarak karın duvarına cerrahi olarak sabitlenmesi. Çoğu köpek cerrahi müdahaleden sonra birkaç gün hastanede kalacak ve ilaçlarla tedavi edilecektir. Köpeğinizi evinize götürdüğünüzde kısıtlı egzersiz ve sık küçük öğünler günde 2 veya 3 kez verilmesi gerekecektir. GDV'yi önlemeye yardımcı olabilecek adımlar vardır. Köpeğinize bir büyük öğün yerine birkaç küçük öğün vermek en iyisidir. Ayrıca yavaş yemeği teşvik eden bulmaca mama kapları kullanmayı düşünebilirsiniz. Yemek öncesi ve sonrası egzersiz de bir rol oynayabilir. Yemek öncesi veya sonrası köpeklerin koşmasına, zıplamasına veya herhangi bir egzersiz yapmasına 30 dakika ile 1 saat arasında izin verilmemesi önemlidir. Alman çoban köpekleri GDV yatkın oldukları için önleyici bir tedbir olarak gastropeksi, yani midenin yine o dikilmesi uygulaması yapılıp yapılmayacağının erken dönemde bir veteriner hekimle danışılarak değerlendirilmesi önemlidir. 4. Perianal fistül veya anal furunkulozis. Perianal fistül veya anal furunkulozis köpeğin anüs çevresindeki ciltte tünel benzeri oluşumlarla belirginleşen kronik ve ilerleyici bir iltihaplı hastalıktır. Orta yaşlardaki Alman çoban köpekleri bu durumdan özellikle etkilenmektedirler. Perianal fistülün nedeni bilinmemekle beraber genetik faktörler, otoimmün hastalıklar, anüs çevresindeki hava sirkülasyonunun yetersizliği veya anal keselerin enfeksiyonu gibi faktörlerin bu duruma katkı sağlayabileceği düşünülmektedir. Perianal fistülün belirtileri anüs bölgesinin çevresindeki ciltte sızan küçük delikler, kronik ishal, ağrılı veya zor dışkılama, kabızlık, kanlı dışkı ve anüsün aşırı yalanması olabilir. Bu durum köpeğinizde aşırı ağrı ve rahatsızlığa yol açabilir. Dışkılama sırasında ağlama ya da kuyruklarına dokunduğunuzda olumsuz bir reaksiyon verebilirler. Tedavi ilaç uygulamasını içermektedir. Bakteriyel bir enfeksiyon varsa antimikrobiyaller de önerilebilir. Şiddetli vakalarda cerrahi müdahale gerekebilir ve enfekte dokunun çıkarılması gerekebilir. Ancak bu komplikasyon riski taşımaktadır. Bu durum tekrar edebilir. Bu tür durumlarda köpek hala ilaçlar sayesinde daha iyi bir yaşam kalitesine sahip olacaktır. Ancak büyük olasılıkla bu ilaçlara da ömür boyu devam etmek zorunda kalacaktır.
Cauda equina sendromu, lumbosakral sendrom hastalığı. Cauda equina sendromu ve lumbosakral sendrom esas olarak köpeğin alt sırtını ve arka bacaklarını etkileyen ilerleyici nörolojik sinir sistemiyle ilgili bir hastalıktır. Bu sendromlar köpeğin omurga kanalının daralması sonucu omurgadan çıkan sinirlere baskı yapmasıyla meydana gelir. Cauda equina sendromu ve lumbosakral sendrom genellikle 7 yaş ve üzeri yaşlı Alman çoban köpeklerinde görülür. Bu durumların ana nedeni genellikle dejeneratif lumbosakral stenoz, omurgadaki eklemlerin dejenerasyonu sonucu gelişen bir sendromdur. Diğer nedenler arasında intervertebral disk hernisi, yani omurgaların arasındaki diskin fıtıklaşması, artritik dejenerasyon, doğumsal malformasyon, travma, omurga tümörleri veya disk enfeksiyonları yer alabilir. Köpeğinizin arka bacaklarında zayıflık veya topallık, ayaklarını veya kuyruğunu ısırma, kuyruğunu sallamada isteksizlik veya egzersiz yapma isteksizliği göstermesi belirtiler arasında sayılabilir. Ayrıca idrar ve dışkı kaçırma problemi de gelişebilir. Şiddetli vakalarda yürürken uyumsuzluk yaşanabilir veya arka bacaklar tamamen felç olabilir, paralize görülebilir. Tedavi ağrı kesiciler ve anti-inflamatuar ilaçları içerir. Eğer ilaçlar etkili olmazsa veya felç gibi nörolojik semptomlar ortaya çıkarsa cerrahi müdahale gerekli olabilir. Ne yazık ki cauda equina da tedavi edilebilen bir hastalık değildir. Hastalık zamanla ilerlemeye devam edecektir ancak cerrahi müdahale ve ilaçlar hastalığın ilerlemesini yavaşlatabilir ve ağrıyı hafifletebilir. Bu hastalık köpekler için çok acı vericidir. Ancak çoğu hayvan sahibi hastalık kritik bir aşamaya gelene kadar fark edememektedir maalesef. Eğer hastalık o kadar ileri bir aşamaya gelirse ki ilaçlar artık işe yaramaz hale gelmiş ve köpek felç olmuşsa ve inkontinans, yani idrar dışkı kaçırma yaşıyorsa durumun yönetilebilmesi zorlaşabilmektedir. Ayrıca VetCompass verileri İngiltere'deki Alman çoban köpeklerinin demografisini, ölüm oranlarını ve yaygın hastalıklarını incelemiş ve buna göre genel olarak 2013 yılında German Shepherd'ların %63,43'ünde en az bir hastalık kaydedilmiştir. Kaydedilen en yaygın hastalık VetCompass'a göre kulak enfeksiyonları %7,89, artrit eklem hastalıkları %5,54, ishal %5,24, aşırı kilo obezite %5,18, hastalık dışındaki agresyon durumları %4,76 ile sıralanmıştır. Diğer literatürlerde ayrıca yine German Shepherd'larda epilepsi, panostetit, pankreatik enzim yetmezliği, malabsorpsiyon, pannus, von Willebrand hastalığı, tiroid hastalığı, progresif retinal atrofi, sistemik lupus eritematozus gibi ve ayrıca deri alerjileri gibi hastalıkların da görülebildiği bildirilmiştir. Bu videomuzda Alman çoban köpeği dostumuzun sağlık sorunlarından bahsettik. Videolarımızdan haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayınız. Sağlıklı günler dileriz.